Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Fen Bilimleri Öğretim Programı'nda yer alan programa özgü beceri alanlarını paylaşacağım. Bu beceri alanlarını sırasıyla mühendislik becerileri, bilimsel süreç becerileri ve yaşam becerileri olmak üzere üç ana başlıkta değerlendireceğim. Bu video ve devamında mühendislik ve tasarım becerilerini sizlerle paylaşacağım. Bilimsel süreç becerileri ve yaşam becerilerini ise bir sonraki videolarda ayrıntılı bir şekilde ele alacağım. Mühendislik ve tasarım becerilerini geçmeden önce bu beceri alanlarında yer alan üç temel beceri alanları ile öğretim programını ilişkilendirdiğimiz bir modeli hızlı bir şekilde değerlendirelim, gözden geçirelim. Fen bilgisi öğretimine özgü beceriler modelin çatısını oluşturuyor. Bu çatıyı taşıyan üç tane ayak var. Bu ayaklardan bir tanesi bilimsel süreç becerileri, bir diğeri ise mühendislik ve tasarım becerileri, bir diğeri ise yaşam becerileridir. Peki bunu nasıl okumak gerekiyor? Bu konuyu nasıl bakmak gerekiyor? Demek ki öğretim programındaki beceri alanları, beceriden kastettiğimiz tabii ki kazanımlar. Öğretim programında yer alan kazanımlar üç önemli beceri alanları üzerine şekillenmiş durumda. Bu beceri alanları üzerinde şekillenerek öğretim programı ortaya çıkıyor. Buna göre temel çıkış noktamız bir tanesi bilimsel süreç becerileridir. Bilimsel süreç becerileri kullanarak kavramlar organize ediliyor. Kavramlar birbirleriyle ilişkilendiriliyor. Deneyler organize ediliyor ve öğrencilere bunlar yaptırtılabiliyor. Benzer şekilde mühendislik ve tasarım becerileri gözetilerek yine kavramlar organize ediliyor, birbirleriyle ilişkilendiriliyor, etkinlikler planlanıyor. Diğer taraftan yaşam becerileri yine göze, göz önünde bulundurarak kavramlar ilişkilendirildiği gibi etkinlikler buna uygun olarak planlandırılıyor. Öyle ki Fen Bilgisi öğretim programının hedeflendiği bir şekilde uygulanabilmesi için bilimsel süreç, mühendislik tasarım ve yaşam becerilerinin de belirli düzeylerde içinde barındıran öğrenme durumlarının planlanması şart. Öğretmenlerin öncelikli görevleri bu olması gerekiyor. Mühendislik ve tasarım becerilerinde ilk dikkatinizi çekeceğim konu mühendislik mesleği. Burada tabii derdim benim mühendislik mesleğinin ne olduğunu size anlatmaktan daha çok sınıf içerisinde mühendislik ve tasarım becerilerini uygulamaya çalıştığınızda öğrencilere ne tür roller biçeceksiniz? Bunu sizlere gösterebilmek.
Bunlar iki açıdan önemli. Birincisi doğrudan sınıf içerisinde uygulamalarınız için önemli. Diğer taraftan Ö A B T'de senaryoya dayalı sorular şekillendirilirken bu roller öğrencilere dağıtılıyor. Ve dolayısıyla roller üzerinde öğrenciye ne tür kazanımlar kazandırılmaya çalışıldı ve öğrencide hangi tür beceriler kazanması hedeflendiği şeklinde sorular karşınıza çıkabiliyor. Bu tür senaryoya dayalı soru tiplerini yine ileriki aşamalarda sizlerle paylaşacağım. Şimdi gelelim mühendislik mesleğiyle ilgili. Mühendislik bir meslek öncelikli olarak. Ne yapıyor mühendislik meslekte? Bir kere sosyal ve ekonomik alandaki bir problemi çözmek için çözüm yaratma işlemi gerçekleştiriyor. Bu mesleğin temel hedefi, temel amacı bu. Öyleyse bir mühendis sosyal alanda da uzman olması gerekiyor. Aynı zamanda teknik alanda da uzman olması gerekiyor. Bir mühendisin teknik alanda uzman olması demek, matematik ve fen bilimleriyle ilgili bilgileri teknik olarak kullanabileceği şeklinde değerlendirilebilir. Bir başka deyişle bir mühendis olabilmek için matematik ve fen bilimlerini kesinlikle içeren bir bilgi birikimine sahip olma, olması gerekiyor. Tabii ki sadece matematik ve fen bilimleri yetmiyor. Aynı zamanda bir mühendis yaratıcı olması gerekiyor. Buradaki temel konu şu. Bir taraftan matematik kullanacağız, bir taraftan da fen bilgisini kullanacağız. Diğer taraftan matematik fenin üzerine oluşturulan bir hayal dünyası, bir yaratıcılık. İşte bu hayal dünyası ve yaratıcılık yeni tasarımlar ortaya çıkaracaktır. Bu tasarımlardan kastettiğimiz şey de nedir bizim? Araç, gereçlerdir. Şimdi bu bağlamda tekrar mühendislik mesleğine dönecek olursak, buradaki mühendislik mesleği sosyal ve ekonomik alanda bir problemi çözmek diyorsak, bu problemin merkezinde olan varlık tabii ki insan. İnsanın neye aittir? Yaşamına aittir. İnsan yaşamında bu mühendislik mesleğinde insan yaşamındaki problemler çözüldüğünde insan yaşamı dolayısıyla daha kolay hale gelecektir. Bu tanımlar, bu kavramlar bize teknoloji kavramını hatırlatıyor. Teknolojiyi tanımlarken insan yaşamındaki problemleri bilimsel bilgiyi kullanarak çözen ve çözüme ulaştıran bir bilim dalı olarak ifade etmiştik ve teknoloji bir uygulama bir bilim dalıydı. Dolayısıyla mühendisler teknoloji üreten bir kişiliğe sahipler. Ve bu teknoloji üretirken de matematik ve fen bilgisiyle ait olan bilgileri kullanıyorlar. Bu durumda mühendislik mesleği doğrudan teknolojiyle ilgili bir meslektir. Ama şunu asla unutmuyoruz bakın. Mühendisin derdi insanların hayatını daha kolay hale getirmektir. Mühendis herhangi bir bilgiyle uğraşmaz. Şöyle düşünebilirsiniz bakın. Bir bitkinin diyelim ki odunsu bir gövdesi var. Bu odunsu gövdesinin içerisinde değişik alkaloidler bulunur. Kekik suyu gibi mesela. Böyle düşünebilirsiniz. Bu alkaloidleri araştıran bilim insanını biz bitki fizyoloğu diyoruz. Ya da çok genel anlamda bitki bilimci diyebiliriz. Peki mühendis ne yapar? Mühendis bu alkaloidlerle uğraşmaz. Mühendis bu odunla uğraşır. Ben bu odundan nasıl masa yapabilirim? Ben bu odundan nasıl köprü yapabilirim? Ben bu odunu kullanarak insan hayatını nasıl daha kolay hale getirebilirim soruların yanıtını verir. Dolayısıyla mühendislik mesleği doğrudan teknolojiyle ilgili olduğu için, bir başka deyişle teknoloji üreten bir meslek olduğu için odak noktasındaki problemler insan yaşamına ait olan problemlerdir. Sosyal hayatın içindeki problemlerdir. Ve temel amaç bunları çözerek insan yaşamını kolaylaştırmaktır. Peki bu bize ne öğretiyor? Sınıf içerisinde mühendislik ve tasarım becerileriyle ilgili bir etkinlik planladığınızda bu etkinliğin merkezine demek ki insan yaşamına ait olan problemleri alacaksınız. Ve gerçek yaşam problemlerinden yola çıkarak öğrencilere tasarımlar ürettirmeye çalışacaksınız. Temel çıkış noktamız bu olması gerekiyor. Şimdi neler yapabiliriz diye bir soru yönelttiğimizde bunun farklı uygulamaları var. Mesela mühendisler her zaman sorunların çözümlerini daha iyi hale getirmeye çalışırlar. Yani sadece sorunu çözmüyor. Çözdükten sonra bunu daha iyi hale, daha kullanışlı hale nasıl getirebilirim? Soruların yanıtlarını arayarak daha profesyonel tasarımlar üretmeye çalışıyor. Mesela ampul. Ampul geceleri aydınlık olması için harika bir çözüm değil mi insan hayatında? Yani Edison olmamış olsaydı karanlık yollarda yürüyecektik belki de diyor düşünüyoruz. Ancak bir problem var. Bu ampuller çok ısınıyor. Bunu biliyoruz. Peki ne yaptı mühendisler mesela? Daha az ısınan ve daha enerji tüket, az enerji tüketen ampuller ürettiler. Ne oldu? Akkor diye tanımlamış olduğumuz sistemden nereye geçtiler bunu? L E D sistemine geçtiler. Akkor ampuller daha çok enerji çekiyordu, ısıtıyordu etrafını.
L E D sistemi ise daha az enerji çekecek ve üstelik etrafını ısıtmıyor. Bu teknolojik olarak baktığımızda daha ileri bir sistemdir. Bununla ilgili L E D ampullerin kullanım alanlarını değerlendirdiğinizde bunu siz de keşfedebilirsiniz. Şimdi öyleyse sınıf içerisinde bir mühendislik uygulaması yaptığınızda illaki yeni bir şey ortaya koydurmak zorunda değilsiniz. Var olan bir ürünü ne, ne yapabilirsiniz? Geliştirtebilirsiniz. Var olan üründen daha kullanışlı bir ürün ürettirmeniz gerekiyor. Eğer var olan üründen daha kullanışlı bir ürün elde ettirmemişsiniz, ürettirmemişsiniz, tamam, bu bir mühendislik uygulamasıdır. Ama ne tür bir uygulamadır bu? Başarısız bir uygulamadır. Burası önemli bakın. Yani var olan ürünü yeni bir ürün elde ederken var olandan daha kötü olan bir tasarım ortaya çıkmışsa mühendislik uygulaması değildir demiyoruz. Başarısız bir mühendislik uygulaması olarak adlandırıyoruz. Peki başka neler yaptırılabilir? Mesela mühendisler düşüncelerini yansıtan çizimler yapıyor. Mesela çizim yapmadan bir mühendisin bir işi yapması mümkün değil. Önce mühendis bir çizim yapar, tasarımlar oluşturur. Bu tasarımlar mühendislerin düşüncelerini geliştirmelerine yardımcı olur. Bu ne anlama geliyor? Demek ki bir sınıfta bir uygulama yaparken herhangi bir tasarımı geçmeden önce, bir prototip üretme, üretmeden önce öğrencinin öncelikli olarak prototipiyle ilgili bir tasarım oluşturması gerekiyor. Bu tasarımı neyle göstermesi gerekiyor? Çizimle göstermesi gerekiyor. Tabii ki bu çizimler yaparken yeni fikirler ortaya çıkacaktır. Ve daha da önemlisi çizimler yaparken hangi adımları, hangi basamakta, hangi zaman atacaklarını daha emin olarak karar verebileceklerdir. Ve dolayısıyla daha mantıklı kararlar, çözüme giden daha basit ve uygulaması daha kolay olan kararlar alabileceklerdir. Bir diğer önemli basamak, mühendisler çözümlerini test ederler. Yani ürettikleri prototipleri test ederler. Öyleyse sınıf içerisinde uygulama yaparken öğrenci bir prototip uyguladığında hemen bu bitmiştir olarak değerlendirmemesi gerekiyor. Üretmiş olduğu prototipi tekrar tekrar uygulayarak amacına hizmet edip etmediğini kontrol etmesi gerekiyor. Tekrar başa dönecek olursak, bir mühendislik uygulaması yapıyorsanız sonuçta çocuk somut bir ürün ortaya koyması gerekiyor. Burası önemli.
Ne söylemiştik? Gerçek bir yaşam problemleriyle işe başlamanız gerekiyor. Peki sona doğru geldiğinizde üretmiş olduğunuz prototip somut olması gerekiyor. Yani gerçekten de bir yaşamı kolaylaştırması gerekiyor. Öğrencinin problem olarak çizdiği, problem olarak tanımladığı durumu ürettiği prototipin çözmesi gerekiyor. İşte çözüp çözmediğini, yani ürettiği prototipi başkalarıyla paylaşmadan önce problemi gerçekten çözüp çözmediğini anlayabilmesi için üretilen prototipin mutlaka test edilmesi gerekiyor. Diğer önemli bir konu, biraz önce bahsetmiştim. Ortaya konan her ürün başarılı olacak diye bir koşul yok. Öğrencilere bunu da paylaşmak gerekiyor. Aslında bir prototip üretme sırasında işlemeyen bir ürünün ortaya çıkması daha iyi işleyecek bir ürünün öncüsü olabileceğini onları göstermek gerekiyor. Yani başarısız bir tasarım bizim için öğretisi çok daha yüksek bir deneyim kazanmamıza yardımcı olduğunu öğrencilerle paylaşmak gerekiyor. Bir başka deyişle öğrenci ürettiği her tasarımın, her prototipin hemen çalışacak, bu hemen iş görecek mantığıyla yapmaması gerekiyor. Tekrar tekrar denemesi gerekiyor. Her üretilen bir baş, üretilen, oluşan bir başarısızlığın farklı başarı kapılarını açacağını öğrencilere ifade etmek, söylemek gerekiyor. Şimdi gelelim mühendislik ve tasarım arasındaki ilişkiye. Aslında buraya kadar anlattıklarımızdan bununla ilgili bir anlam çıkarttık. Mühendislik eşittir tasarım üreten kişi demek. Olması gereken budur bakın. Yani yaşadıklarımız ve gördüklerimiz değil. Mühendis denen kişi aynı zamanda tasarım üretebilen bir kişidir. Yani mühendisliğin kalbinde tasarım yatar. Şöyle bakabiliriz bakın olayı. Bir bilim insanı doğada var olanı keşfeder. Bu çok önemli. Ama bir mühendis doğada olmayanı üretir. İşte biz bunu teknoloji diyoruz. Bakın tekrar buraya geldik. Doğada olmayan şey teknolojidir. Bir mühendis doğada var olanı keşfetmez. Bir mühendis doğada olmayanı üretir. İşte bir mühendisin ne olması gerekiyor bu anlamda? Yaratıcı olması gerekiyor. Ne demek bir bilim insanı doğada var olan keşfeder? Biz bilim insanları olarak doğayı araştırırken bilgiyi buluruz. Bilgi ne olmak zorunda her koşulda arkadaşlar? Olgusal olmak zorunda.
Bilginin olgusal olması demek onun nesnel olduğu anlamına gelir. Ve biz doğada olgulara dayanan bilgileri bilinir hale getiririz. Bizim amacımız bu. Ve biz bunu keşif adını veriyoruz. Mühendis ise bilimin üretmiş olduğu bilgileri yaratıcı zekasını kullanarak, matematik ve diğer disiplinleri de işe koşarak onlardan farklı bir tasarım üretmeye hedefler ve bunu becerir. Bu sadece matematikle, sadece fen bilgisiyle olan bir iş değildir. Günümüzdeki üretilen teknolojik araçlara baktığımızda bunun bu bağlamda olduğunu pekala görebilirsiniz. Peki mühendis başka ne yapıyor tasarımla ilgili bakın. Estetik olup olmadığı önemli. Ergonomik olması gerekiyor bir tasarımın. Teknolojiyi içermesi gerekiyor. Pazarlanabilir olması gerekiyor. Üretim ve müşteri ilişkileri açısından etkili bir özelliğe sahip olması gerekiyor. Şimdi o zaman mühendislik tasarımı, bir başka deyişle sınıfınızda uygulayacak olduğunuz mühendislik ve tasarım becerilerini geliştirmeye yönelik etkinliklerde öğrencilerde ürettikleri ürünün estetik olmasının önemli olduğunu, ergonomik olması gerekiyor, kullanışlı olması gerektiğini, iyi bir teknolojiye sahip olması gerektiğini, nasıl pazarlanabileceği hakkında bir fikir üretmeleri gerektiğini, üretim ve müşteri davranışlarını birbirleriyle entegre etmeleri gerektiğini düşünmeleri gerekiyor. Yani mühendislik demek ki sadece bir fabrikada ya da bir laboratuvarda tasarımlar yapan kişi değildir. Bu tasarımı yaparken aynı zamanda bunu nasıl pazarlayabileceğini düşünmek durumundadır. O nedenle mühendislik bir ucu sosyal bağlamda, bir ucu ise teknik bağlamda olan bir meslek dalıdır. Peki ne gibi görevler var mühendisin bu açıdan değerlendirdiğimizde? Teknik çizimler yapacak, gereken malzemeleri belirleyecek, hangi malzemeler kullanacak? Eğer varsa yazılımlar çok önemli. Zaten günümüzde yazılım olmadan bir mühendis olmak mümkün değil biliyorsunuz. AutoCAD programları oldukça popüler programlardır. Maliyet analizi yapabilmesi gerekiyor bir mühendisin. Prototip geliştirmesi gerekiyor. Tabii ki prototipi denemesi gerekiyor. Şunlardan her biri bakın, çocuklara biz mühendislik ve tasarım becerileri eğitimi verirken hangi görevleri vereceğiz sorusunu barındırıyor. Bunların yanıtları burada gizli. Çizecekler, gereken malzemeyi belirleyecekler, bunun maliyetini belirleyecekler, prototipini geliştirecekler ve bunları aynı zamanda testlerini yapabilecek ortamlara onları sağlamak zorundasınız.
Peki mühendislikle, mühendislere başka tasarım süreciyle ilgili neler söyleyebiliriz? Bakın bunlar artık söylediklerimizin biraz tekrarı gibi oluyor. Ama en azından farklı terminolojilerle burada görmekte bunlara fayda var. Cihazlar tabii ki olabiliyor bakın. Sistemler ve süreçler. Bunlar için aynı zamanda bilgi üretiyor mühendis. Yani sadece bir öğrenci bir prototipi yapmak ve onu oluşturmakla yetinmeyecek. Mesela diyelim ki sınıfınızda bir öğrenci mancınık yaptırdınız. O mancınığın nasıl çalıştığını rapor etmesi gerekiyor. Söylemek istediğimiz şey bu. Bir diğeri, mühendis tasarım sürecinde kullanıcı gereksinimlerine ulaşırken bir dizi kısıtlamayı da yerine getirmesi gerekiyor. Şimdi kısıtlamadan kastettiğimiz şey şudur bakın. Terim olarak bunu bilmek gerekiyor. Mesela bir ürün, bir tasarım ürettiniz. Üretmiş olduğunuz tasarımın bir tasarım maliyeti diyelim ki on lira. Ancak siz bu ürettiğiniz tasarımı piyasaya on liraya sürdüğünüzde bunu satma şansınız hiç yok. Diyelim ki bu neyle ilgili olabilir? Toplumun alım gücüyle ilgili olabilir. Peki ne yapman gerekiyor satman için? Bunu diyelim ki iyi bir sosyal analizciydin. Bunu biliyoruz. Toplumun alım gücünü de biliyorsun. Ürettiğin malın maliyetini on lira değil de on lira satabilecek değil de ne yapacaksın? beş liradan satabilecek düzeyde indirgemen gerekiyor ki ürettiğin malı satabilesin. Satamayacağını bile bile bu maliyette malı üretmek son derece ekonomik değildir. Mantıklı da değildir. Şimdi o zaman mühendis ne yapıyor? Bu on liralık tasarımda on liralık öngörülen bir malı beş lirayı nasıl üretebileceğini karar veriyor. Bunun yollarını araştırıyor. Bulamıyorsa yapmıyor. Mesele bu. İlla ki bulacak diye bir koşul yok. İşte buradaki kısıtlamadan kastedilen şey budur. Şekilde farklılıklar yapabilirsiniz. Mesela boyda farklılıklar yapabilirsiniz. Diyelim ki burada üretecek olduğunuz diyelim maddenin boyu elli santimetre. elli santimetre yerine ben bunu diyelim ki otuz santimetre yaparım. otuz santimetre maliyetini beş liraya indiririm. Öyle satarım diyebilirsiniz. Sonuç olarak kısıtlama demek tasarım üzerinde yapılan, yapılacak olan değişiklikleri ifade ediyor. Peki bir mühendisin başlıca sorumlulukları nelerdir? Buraya kadar anlattıklarımızda bakın, genel bir fikir vermesi açısından mühendislik ve tasarımla ilgili öğrenme ortamlarını hazırlarken neler yapmanız gerektiğiyle ilgili birkaç bilgi paylaştık. Bunlar tabii ki son derece yararlı olan bilgiler.
Peki buradaki yapmak istediğim şey ne? Burada farklı bir bakış açısı. Bunların her biri aslında bir soru tipi. Mesela bir mühendisin başlıca sorumlulukları nelerdir? Mühendis ne yapar? Nasıl çalıştığını öğrenir mühendis. Yani bir elektrik motoru önünüze konduğunda elektrik motorunun nasıl çalıştığını merak ediyorsanız mühendislik mesleğiyle ilgili bir bakış açısına sahipsiniz demektir. Ama elektrik motorunun sadece çalışmasını seyrediyorsanız bu sıradan bir bakış olarak değerlendirir. Herkesin baktığı gibi değerlendirirsin demektir. Bir ikincisi, mühendisin diğer sorumluluklarından birisi tasarımlar üretmedir. Üçüncü bir sorumluluk ise tasarımlar için bilimsel bilgiden yararlanacak. Tekrar başa döndüğümüz gibi aynı zamanda bilgi üretme yine mühendisin başlıca sorumlulukları içindedir. Yine ne söyledik? Mühendis sosyal yaşam içindeki gerçek durumlara yönelmek zorundadır. Tekrar başta söylediğimi burada yine hatırlatacağım. Problem gerçek yaşamdan seçilecek, gerçek problem. İkincisi, bu gerçek probleme bağlı olan da gerçek çözümler üretilecek. Yani bu seçtiğimiz problem çözümlenmiş olabilir, önemli değil. Ama seçtiğiniz problem her koşulda gerçek yaşamın bir parçası olmak zorunda. Bu bir. İkincisi, gerçek yaşam bir parçası derken çevre probleminden bahsetmiyorum. Tabii ki çevre mühendisliği de var. O apayrı bir konu. Çevre mühendisliği alanında çevreyle ilgili düzenlemeler yapabilirsiniz. Ama çevre mühendisi bile çevrede düzenlemeler yaparken her zaman insanın hayatını daha da kolaylaştıracak ortamlar hazırlama yaklaşımıyla bu işi alır. Hem sağlık açısından düşünebilirsiniz, hem konfor açısından düşünebilirsiniz. Bu nedenle burada seçilecek olan problemler mutlaka insan yaşamına dokunan ve dokunduğu da insan yaşamını kolaylaştıran çözümler üretilebilecek olan problemler olması gerekiyor. Peki fen bilimleri sınıflarına mühendislik ve tasarımı öğretmeye çalıştığımızda bunun temel ilkeleri nedir? Burada artık yavaş yavaş ilkeleri kendimizle şekillendirdiğimizi düşünüyorum. Bir kere bilmemiz gereken arkadaşlar, fen, mühendislik ve matematik ve teknolojiyi bir temada birleştirmek zorundasınız. Bu çok önemli. Ne söylemiştik başta? Mühendisliği iki mesleği iki alanı var. Birincisi teknik alanı var. Teknik alanında fen, mühendislik, matematik ve teknoloji. Bu teknik alanı işareti. Ve bir de ne var? Sosyal alanı var. Sosyal alanı ne koyacaksınız? İnsan merkezli olacak. İnsana ait olan problemler yaşamını kolaylaştırmak, insan davranışını daha pratik hale getirebilmek, daha ekonomik hale getirebilmek. Bunları çoğaltmak mümkün. Bir ikinci önemli konu, Fen ve mühendislikte tasarım öğretirken öğrenciler fen, mühendislik, matematik ve teknolojiyi bir temada birleştirebilmesi için bunlara disiplinler arası bir yaklaşımla ele alması gerekiyor. Yani bu ne anlama geliyor? Bir her alan bir problemi çözmek için birlikte mücadele vermesi gerekiyor. Yani her alan ayrı ayrı çalışırsa multidisipliner oluyor biliyorsunuz. Disiplinler arasından kastettiğimiz şey her alanın birlikte çalışması gerekiyor. Şimdi gelelim mühendislik ve tasarım süreciyle ilgili bir yöntem. Bununla ilgili çok farklı yöntemler görmeniz mümkün. En azından bu yöntemi de bir yerde bakıp şöyle bir ne demek istiyor bunu anlamaya çalışalım. Bu yöntemin beş basamağı var. Birinci basamağında sor basamağı, ikincisinde hayal et basamağı, üçüncüde planla, yarat ve düzelt basamakları var. Sor basamağında olan şey ne? Problemi ortaya koyuyorsunuz. Ne olduğunu düşünüyorsunuz. Ve problemle ilgili yaklaşım tarzlarını inceliyoruz. Varsa problemle ilgili kısıtlamalar getiriyoruz. Hayal et aşamasına geldik gelince bu problemi farklı yollardan yaklaşmak gerekiyor. Çünkü bir tek yönlü bakış problemin çözümünü zorlaştırabilir. Farklı yollardan bakarak en iyi çözümü bulmak için mücadele vermek gerekiyor. Bunun için tabii ki beyin fırtınası yapmak en iyi etkin teknik olarak düşünülebilir. Planlama basamağına geldiğinde ise öğrencilerden modelleri oluşturmalarını bekliyoruz. Bu diyagramlar çizmelerini, şekiller çizmelerini bekleyebiliriz. Yarat basamağına geldiğinde ise oluşturulan bu dizaynlar, oluşturulan e, çizimler bağlamında modelleri test etmeleri, modelleri düzenlemelerini bekliyoruz. Düzelt basamağına geldiğimizde ise test ettikleri modelde iyi çalışan ve çalışmayan yönlerini görmelerini istiyoruz. Ve dolayısıyla çalışmayan yönleri varsa bunları düzeltmelerini bekliyoruz. Peki bunlarla ilgili kazanımları düzenlemek istersek ne tür kazanımlar oluşturabilir? Şimdi tekrar bir öne dönmek istiyorum burada, bakın sizinle şurada paylaşmak istediğim bir şey var. Bu sayfa bizim için neden önemli? Bu sayfaların her bir madde bir, ikinci, üçüncü, dört tane bakın önemli bilgi paylaştık burada. Bu bilgiler kazanımların yazılmasında bizim için anahtar sözcük niyetinde olabilir. Anahtar bağlamında kullanılabilir. Şimdi tekrar sona doğru gidelim. Şimdi bakın kazanımlarımıza bakalım. Gelecekte kullanılacak aydınlatma yönelik teknolojilerin tasarımını yapar. Bu mühendislik ve tasarım becerileriyle ilgili bir kazanımdır.
Çizdiği elektrik devresinin şemasını kurar. Yine bu mühendislik ve tasarım becerileriyle ilgili bir kazanım. Alternatif ısı yalıtım malzemeleri geliştirir. Neydi? Geliştirme. Dikkat edin, yine başta söyledik. Sadece yeni bir ürün ortaya koymuyor. Var olan ürünlerin üzerine yeni şeyler katarak yeni bir araç ortaya çıkartabiliyor. Elektrik motorunun şemasını çizebiliyor. Bu önemli, tasarımın ilk basamağıydı. Kapı zilinin çalışma ilkelerini açıklar. Nasıl çalıştığını açıklar demiştik, mühendislik becerisiydi. Bir tasarımın günlük yaşamdaki problemleri çözme düzeyini açıklar demişiz. Yine nasıl çalışır, yine mühendislik becerileri arasında olması gereken temel becerilerden birisiydi. Dolayısıyla altıncı ve yedinci kazanım bakın zor gibi görünüyor. Bu kazanımları ne ile ilişkilendirdik? Mühendislikte nasıl çalışır sorusunun yanıtını vermeleri gerektiğini ifade ettik. Şimdi bu mühendislik ve tasarım becerileri özellikle sınavlarda hangileri mühendislik ve tasarım becerileriyle ilgilidir veya değildir gibi sorular gelirse bu kazanımlar karşımıza çıkabilir. Ya da hangi kazanımlar ilkokul üçüncü sınıfa uygundur gibi sorular gelirse bu yine bu kazanımlar bizim karşımıza çıkabilir. Gelelim bunun bir soru tipine bakın. Soru olarak ne olabilir karşımda? Benim sizin için hazırlayabildiğim bir tane soru var. Mühendislik tasarım becerileri demişiz. Kazanımlardan hangileriyle ilgilidir? Ha, buna bakacağız. Ne demiştik? Bu beceriler yukarıda verilen kazanımlardan hangileriyle ilgilidir? Nasıl çalıştığını açıklar. Bu temeldi biliyorsunuz. İkincisi, bilimsel ilkelere uygun tasarımlar yapar. Bu da uygun bir kazanımdır. Tasarımların günlük yaşamla ilgili problem çözüme yönelik özelliklerini açıklar demişiz. Bu da yine mühendislik ve tasarım becerileriyle ilgili kazanımlardır. Kazanımlarla ilgili bir soru çıkarsa karşımıza bu formatta çıkmasını beklemek mümkündür. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.